Bu ihtilaf ortaya çünkü hareketin kendisi, hareketin sahibi, lideri Diyanet'in kürsülerinden bu hareketi inşa etti. Yani Diyanet görevlisiydi.
Fethullah Gülen'i kastediyorsunuz, evet.
Toplumun saygı duyduğu bir insandı. Ve hareketin kendisi de millet için bir gurur kaynağı olmuştu. Çünkü dünyanın her tarafında okullar açılıyordu, insanlara yardımlar yapılıyordu. Türkiye'de, dünyanın her tarafında, biz de hepimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı da tam da bu süreçte bütün sivil dini yapılanmalara kucak açmaya çalışırken bu hadisenin yaşanmış olması bu ülkenin tarihinde üzücü bir hadisedir. En çok da İslam dini bundan zarar gördüğü için. Yani artık kendisi ortaya çıktıktan sonra işin iki boyutu var. Bir siyasi, hukuki boyutu var. O bizi de oradan ilgilendirmiyor. Ama dolaylı olarak kamu kurumu olduğu için ilgilendiriyor. Bir de bunun dini, ahlaki bir yönü var. Ben bizi izleyen bütün kardeşlerimden istirham ediyorum. Beni şu cümlelerimi sadece devletin bir kurumunun başında bir Diyanet İşleri Başkanı olarak değil, samimi bir kardeşleri olarak dinlesinler. Çünkü bu olaydan sonra bu cübbe ateş olup bu vücuda yapışmıştır. İslam bundan zarar görmesin diye bütün arkadaşlarımla birlikte nasıl çırpındığımızı bir Allah bilir, bir de onlar bilir. Biz önce işin o dini ve ahlaki veçesiyle ilgilendik. Acaba ileri boyutlara taşınmaması, ailelerin bile bölünmesine yol açmaması, camide cemaati bölmemesi için neler yapabiliriz diye çırpındık.
Ne yaptınız?
Ne yaptık?
Temasınız oldu mu mesela?
Temaslarımız oldu. Hayatta olan Diyanet İşleri Başkanlarının belki bir hocamız hariç hepsiyle görüştüm. Ne yapabiliriz diye. Fakat olaylar o kadar hızlı gelişti ki maalesef o siyasi, politik, ticari yönü, o güç tutkusu öne geçti. Ve o 40 yıllık emek, bütün bu nesillere ve vaat edilen 40 yıllık emek heba oldu. O muhabbet fedaisi olarak gördüğümüz insanlar birden öfke fedaisi, husumet fedaisine dönüştü. Dolayısıyla bu kurumun tarihinde en zor karşılaştığı hadiselerden bir tanesidir.
Şunu merak